Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem eğlenceli hem de kazançlı bir yolculuğa çıkacağız. Videomuzun başlığı, en çok kazandıran slot oyunu, iki bin yirmi beşin patlayan makineleri. Bu videoda sizlere iki bin yirmi beş yılında öne çıkan, en fazla kazandıran slot makinelerinden ve bu oyunlarda nasıl daha başarılı olabileceğinizden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Ayrıca Türkiye'nin en popüler online casino platformlarından biri olan yedi Slots üzerinden bu oyunları nasıl oynayabileceğinizi ve kazanma şansınızı nasıl artırabileceğinizi anlatacağım. Slot oyunlarında başarılı olmanın ilk şartı, rastgele oynamak yerine bilinçli hareket etmektir. Her oyunun kendine özgü dinamikleri, ödeme tabloları ve volatilite seviyesi vardır. Örneğin, yüksek volatiliteye sahip oyunlar büyük ödüller kazandırabilir, fakat bu ödüllere ulaşmak için sabırlı olmak gerekir. Düşük volatiliteye sahip oyunlar ise daha sık kazandırır ama miktar genellikle düşüktür. Bu nedenle, hedeflerinize uygun oyun seçmek kazanma şansınızı doğrudan etkiler. yedi Slots platformu bu noktada size büyük kolaylık sağlıyor. Hem oyun açıklamaları detaylı, hem de oyunları demo modda ücretsiz deneyerek önce strateji belirleyebilirsiniz. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak hemen oyuna başlayabilirsiniz. Kendi stratejinizi geliştirmek için ideal bir yer. Kazancınızı artırmak istiyorsanız, yüksek R T P, Return to Player, oranına sahip oyunları tercih etmelisiniz. R T P, uzun vadede oyunun oyuncuya geri ödeme yüzdesini gösterir. Yani yüzde doksan altı ve üzeri R T P oranına sahip oyunlar daha avantajlıdır. yedi Slots platformunda bu oranlara sahip yüzlerce oyun bulunur ve bunların birçoğu iki bin yirmi beşin en çok kazandıran makineleri arasında yer almaktadır. Bir başka strateji ise bahislerinizi kademeli olarak yükseltmek. Yani, oyunda kazandıkça bahis miktarınızı yavaş yavaş artırmak, ancak kaybettiğinizde yeniden düşük seviyeye dönmek. Bu yöntem sayesinde bütçenizi daha dengeli kullanır ve oyunda daha uzun süre kalabilirsiniz. Kısa vadeli hırs yerine, uzun vadeli planlama sizi başarıya götürecektir. Otomatik dönüş sistemi de kazanma sürecinde çok faydalıdır. yedi Slots'taki birçok oyun, otomatik çevirme seçeneği sunar. Bu sistem sayesinde belirli sayıda dönüşü tek bir tuşla yapabilir. Böylece oyunun akışını daha iyi analiz edebilirsiniz. Özellikle bonus turları ve çarpan özelliklerini gözlemleyerek, hangi makinelerin daha fazla ödeme yaptığını anlayabilirsiniz. Unutmamanız gereken bir diğer konu da, kampanya ve bonus fırsatlarıdır. yedi Slots platformu, yeni ve aktif oyuncularına düzenli olarak çeşitli promosyonlar sunar. Hoş geldin bonusları, kayıp iadesi, bedava spin teklifleri gibi avantajlar, kazancınızı katlamak için büyük fırsatlar sağlar.
Bu promosyonları kaçırmamak için hesabınızı aktif tutmanız yeterli. Şimdi tekrar hatırlatalım. Bugünkü videomuzun başlığı en çok kazandıran slot oyunu, iki bin yirmi beşin patlayan makineleri. Eğer siz de bu oyunları denemek ve yüksek kazançlar elde etmek istiyorsanız, videonun altında yer alan linkten hemen yedi Slots'a ulaşabilir ve oyuna başlayabilirsiniz. Şansınızı deneyin, stratejinizi uygulayın ve kazancınızı büyütün. Bu videoda sizlere kazandıran slot oyunları hakkında detaylı bilgiler verdim. Bir sonraki videoda çok daha fazlasıyla karşınızda olacağım. Kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şans, yüksek kazançlar ve keyifli oyunlar diliyorum. Şimdi sıra sizde, oyuna girin ve şansınızı iki bin yirmi beşin en güçlü makineleriyle deneyin.